Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz rengi yazmaya mor kum boncuklarla tek sıradan oluşan oldukça zarif güzel bir model hazırlayacağım hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelim dilerseniz 90 santimlik yazmalarınıza, dilerseniz de bu şekilde tek renk yazmalarınıza ya da namaz örtülerinize kolaylıkla yapabileceğiniz hoş bir model olacak. Dediğim gibi umarım sizler de beğenirsiniz diyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum ve beğeni yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, <clears throat> şöyle ilk olarak hemen ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim hanımlar. Bir zürafa oluşturuyorum. Zürafamın içine hemen tekrardan geri dönüyorum. Şöyle yapmış olduğum zürafamın içine hemen şöyle 2 adet kirpik yapacağım hanımlar. Aynı boyutta olmasına dikkat edin kirpiklerin. Şöyle 2 adet kirpiğimizi oluşturduk. Şöyle ipimin arka tarafından kirpiklerimi iğneme alıyorum. İpim iğnemin üstünde kalıyor. Hemen şöyle hepsini de, yani ikisini de tepe noktasında birleştiriyorum. Şimdi 6 adet boncuk alacağım. Şöyle 6 adet boncuğumu hanımlar ipimi aldım. Hemen şu kısımdan şurada bir boşluk oluşacak zaten. Bu iki kirpiğimizi birleştirdiğimizde o kısımda bir boşluk oluşacak. O boşluktan iğnemi şöyle 6 adet boncuğumu topluyorum. Şu şekilde yuvarlak bir şekilde hanımlar boncuklarımı topladım. Boncuklarımın içinden ipimi çıkarıyorum şöyle. Tekrardan başa döndüm.
Modelimin hanımlar ilerletilmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Şöyle boncuğumun arasına kirpiğimi oluşturuyorum. Her bir boncuğumun arasına hanımlar birer adet kirpiğimizi yapıyoruz. 6 adet kirpiğimi oluşturuyorum. Son kirpiğimi de oluşturuyorum hanımlar. Şöyle güzel bir papatya oluştu. Şöyle netleştireyim hemen. Şu şekilde güzel bir papatya oluştu hanımlar. Hemen zürafama geri dönüyorum. Şu şekilde zürafama geri döndüm. Şöyle 1, 2 zürafa boşluğumu bıraktım. 2 adet zürafamı oluşturdum hanımlar. Üçüncü şöyle zürafamı da yapıyorum ve tekrardan üçüncü zürafama geri dönüyorum. Şimdi burada hanımlar ara modelini oluşturacağım. Şöyle kirpiğimi oluşturdum. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum ve zürafama geri dönüyorum şöyle. Bu sinek kanadımdan hanımlar 3 tane oluşturuyorum. Siz dilediğiniz gibi artırıp ya da azaltabilirsiniz. Yine kirpiğimi oluşturdum hanımlar. Ve zürafama geri dönüyorum. Dediğim gibi bu kısma da 3 adet kirpiğimizi oluşturuyoruz. Yine 2 zürafa boşluğumuzu bırakıp 3. kısma yine papatyamızı yapıyoruz hanımlar. Şimdi ben size modelimin ilerletilmiş halini de göstereceğim. Evet hanımlar, modelimin ilerletilmiş hali de bu şekilde. Ben şöyle mavi boncuklarla yaptım hanımlar. Sizlerle de farklı boncuklarla denemek istedim.
Beyaz yazmaya oldukça güzel, zarif bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin hanımlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.